Camimizin içindeki eksikler ısı yalıtımı ile ilgili caminin ciddi borcu var. İçerideki nakkaş olayı devam ediyor. Halı siparişimiz verildi. Avize siparişimiz verildi. Caminin elektrik tesisatı bitmedi. O devam ediyor. Isı yalıtımı ile ilgili kombiler takılmadı. Camimizin yaklaşık bir 600 bin lira civarında borcu var. İnşallah hayırseverler bu yardım konusunda biraz daha böyle cömert olup camimize yardım eder iseler camimizi Ramazan'a kadar açmayı düşünüyoruz. Tabii ki bu hayırsever yardım iş adamlarından da ciddi manada destek bekliyoruz. İçeride zaten camimizin içinde şu an çalışmalar devam ediyor. Camimizin dediğim gibi yaklaşık 600 bin lira borcu var. Bu camimizin bitirebilmesi için tekrarlıyorum, hayırsever iş adamlarına ve hayırsever insanlarımıza ihtiyacımız var.
Camimiz Zonguldak'ın ilk asansörlü camisi. Zonguldak'ta ilk sırayı aldık. Morgu var. Sonra salonumuz var. Mahallemiz ya da işte halkımız orada kınadır, işte ne bileyim ilahidir, dernektir. Sonra Ramazan ayında iftar yapılabilecek 150 metrekare salonumuz var. Çok amaçlı. Namaz da kılınabilir. O halde yani gençlere hitap edecek her şeyimiz var. Bayanlara özellikle onların ihtiyacını giderecek yer yaptık bölümler. Camimiz 1000 kişinin üzerinde ibadet edilebilecek Ereğli'nin en kalitesi haline geldi. Allah razı olsun yardım edenlerden. İç dış bekliyoruz. Görünen ortada. Herkesin yardımı burada tabii belli oluyor. İnşallah bundan sonra da yardımlarını bekliyoruz.
En çok emeği dernek başkanımızın ve yönetiminin var. Ben onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bize de bu güzel hizmette bir tuzumuz olduğu için, bize bu fırsatı verdiği için ben ayrıca dernek yönetimine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten Allah'ın evini ancak Allah'a inananlar imar eder. Bu noktada tüm Ereğli halkına teşekkür ediyorum bu noktaya gelmesinde. Eksiklerimiz var. Bu eksiklerin giderilmesi noktasında da bundan önce hayırseverlerimize ve bundan sonra da yardım edecek bütün hayırseverlere şimdiden teşekkür ediyorum. Ramazan yaklaştı. Bu Ramazan'a kadar da yetişmesi noktasında aciliyetimiz var, eksiklerimiz var. Bu eksiklerin giderilmesi için acilen bütün hayır yapmak isteyen vatandaşlarımızdan kısa sürede yardım bekliyoruz. İnşallah bu camimizin ülkemize, bölgemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ben dernek yönetimine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Taraftan başlayalım. Sen bir taraftan yine tanıtımını yapacaksın hocam bize.
Morgumuz.
Yok.
Morg karşısı.
Morg. Gasilhane, duş kabin kullanabiliriz. Çok amaçlı.
Şadırvan, abdest alma yerleri ve işte WC'ler.
Noksanlarımız var, yapılıyor.
Engelli WC'si. Burası asansörün olacak.
Asansör.
Burası
Asansör. Bir kat aşağı iniyor, üç kat, iki kat da yukarı çıkıyor.
Namaz kılınabilecek yer. Bunun haricinde cenazesi olanların cenazesini burada duasını ettirebileceği çok amaçlı bir salon.
Salon.
Namaz kılınacak yer hocam.
Gene de burayı çok amaçlı kullanabileceğiz.
Tabii. Burası günlük namaz kılınabilecek yer.
Günlük
Günlük bayanların namaz kılacağı yer.
60 metrekare yap. Sinan.
6 yaş arası çocuklar için hem lavabo hem klozetleri ayrı ayrı. 3 tane burada, 3 tane burada. Burası bu kadar. Daha işte inşaatı devam ediyor. İnşaatı devam etti.
Klozetleri 4-6 yaş grubu ileride açmadı.
Buralar hep boya olmuş ya. Demirler.
Camimizin ana merkez namaz kılma yeri.
420 kişi burada aynı anda namaz kılabilecek. 420 kişi aynı anda namaz kılabilecek. Nakkaş başladı.
Evet, nakkaş başladı. Tabanı ısı yalıtımlı cami. Şapı bitirdi. Nakkaş bittikten sonra halımız. İnşallah nakkaştan sonra halımız serilecek. Ve Ramazan'a kadar da inşallah açmayı düşünüyoruz. İşte kapıları, merdiven ahşap olacak, etrafı ahşap olacak. Belki zaman yetersizliği olabilir ama biz kesinlikle Ramazan'da burada namaz kılacağız. Burası ahşap merdiven olacak. Üst kata çıkmak için işte üst katı yaklaşık 200 namaz kılan insanımız burada olacak.
200 kişi alıyor burası yaklaşık. Evet. Civarında. 6 tane küçük kubbe var.
Camimiz çift merdivenli, iniş çıkışları çok rahat olabilecek. Aynı zamanda dediğim gibi Mustafa Hocam söylemişti dışarıda, asansörlü bir cami ve Zonguldak ilinde, ilçesinde tek cami konumunda engelli vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin camiye rahat girip çıkmaları için yaşlı abileri, işte ablalar ya da işte yürüyemeyen insanlarla ilgili hem asansörlü hem de çift iniş çıkışlı bir cami. Merkezi cami olma ihtimali çok yüksek. Çünkü merkezde bizden daha büyük cemaati alabilecek bir camimiz yok.
Biz sonuçta işçilerin ücretini Dernek olarak ödediler.
Evet.
Biz de bunun üstüne çok katkılar sağladık. Yani yapılması gerekenin üstünde. Özellikle şu kubbelerin komple bu hale gelmesi bizim özel işçiliğimizle alakalı. Sağ olsun emeği geçen ustalara hepsine teşekkür ediyoruz. Kazasız belasız. Şu anda inşaatın zaten iskan aşamasına kadar müteahhiti benim kendi firmam. Bu noktada da bütün takip, bütün sorumlu da bize ait normalde. Yani teknik anlamda da sorumlu bize ait. Ben burada dernek yönetimine çok teşekkür ediyorum. Özveriyle çalıştılar. Yani onların bu, çünkü işin içinde olduğum için hangi kapıları nasıl aşındırdıklarını ben çok iyi biliyorum. Sonuçta dediğim gibi Allah'ın evini Allah'a iman edenler yapar. Ben bu bölge halkına da çok teşekkür ediyorum. Yani şu yoldan geçerken biz burada durduğumuz zamanları biliyorum. Ya beni kenara çekip ya benden de bir tır tuğla, benden işte çimento, demir diyen insanları biliyorum ama adımın söylenmesini istemiyorum. Bunların hepsi bu camiyi bu hale getirdiler. Bundan sonra da bu caminin ihtiyaçları var. Bunun bir an önce hizmete girebilmesi için eksiklerin giderilmesi lazım. Önümüzde Ramazan var. Ya bu bölge halkının da mağdur olmaması için hayırseverlerin çok acil bir şekilde dernek yönetimimize müracaat ederek bu yardımları bir an önce ulaştırmaları bu caminin hizmete girmesi açısından çok önemlidir diye düşünüyorum.
Şurayı söyleyeyim, not edeyim mi? Burada Ereğli'de tek sistem. Oradan bir çekim.
Kullandıkları şey.
Söyle hocam buyur.
Şimdi Ereğli'de çoğu camilerde var, Arap usulü deniliyor ama bizim mihrap, minber, kürsü üçü de aynı yerde olacak bir değişik sistem.
Herkesin zaman abi. Ben hem hocalar. Ben görev onu bilirim.
Sanat.
Adım Serkan Çiçekçi. Bolu'dan geliyoruz. Köroğlu Cami Yapı Donanım Ekipman ve Dekorasyon adına Ereğli Merkez Abalı Camisi'nin işini anlaştık, başladık. Bu ay sonuna doğru teslim etmeyi planlıyoruz. Herhangi bir aksaklık, bir şey olmadığı sürece.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Amin. Sadakallahul azim. Ya Rabbel Alemin, Erhamer Rahimin. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi makbul eyle. Bütün ölmüşlerimizi rahmet eyle. Aziz şehitlerin ruhlarını şad eyle. Bu camiye yardım etmiş, bundan sonra yardım edecek olanlara da sağlık, afiyetleri ihsan eyle. Bereketli kazançları ihsan eyle. Ölmüşlerini, ölmüşlerimizi rahmet eyle ya Rabbi. Ramazan ayına kavuşturup bizleri bu mübarek camide hayırlı ibadet yapmayı cümlemize, halkımıza nasip müyesser eyle ya Rabbi. Kazası belası, elemsiz kedersiz, evet, inşaatını, imarını bitirip ibadete açmayı nasip eyle ya Rabbi. Bütün ölmüşlerin ruhları için, aziz şehitlerin ruhları için, gazilerimizin şifaya kavuşması için, Habibullah ruhu için, Allah'ım senin rızan için El Fatiha.